Canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Fatih Bey'e teşekkür etmek lazım. Muhteşem bir canlı yayın yönetti. E, Valla Armodies Termal Park'tan çok güzel seslendi bize. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Ve e, Menderes Bey'le sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Programımızın son bloğunda. Evet, GÜMÜŞEVLER üçü anlatmıştık. E, zaten iki ile başlayan serüven üç ile devam etti ve şimdi sıra geldi dörde. Herkes hevesle bekliyor. A, A, KUMUSOĞLU İnşaat GÜMÜŞEVLER dörtte daha önce yapmadığı neyi yapacak farklı olarak diye düşünüyor. Bu konuda bize biraz tüyo verir misiniz? Sürprizleriniz var biliyorum ama.
Evet. Diş cephelerde çok değişiklikler olacak yani. Diş cephede tamamen bir değişiklik olacak. Önceden taş uygulama yapıyorduk falan. Boya vardı. Burada boya rengi değiştiriyoruz. Başka bir uygulama yapacağız. E, montalama, e, betopan diye bir malzeme var. Onu kullanacağız diş cephelerde.
Hı hı.
E, işte ahşap renkler, diş boya rengimiz gri olacak. E, yeşille beraber çok muhteşem bir uyum sağlanacak. Biz ne kadar anlatırsak anlatalım, e, bittiği zaman görecekler farkı. Burada diyoruz yani GÜMÜŞEVLER üç projesinde mesela ikide de aynı, üçte de aynı. Bitince göreceksiniz diyorduk. GÜMÜŞEVLER dörtte de aynı şeyi söylüyoruz. Biz ne kadar anlatırsak anlatalım onlara tam manasıyla anlatamayız. Ama bittiği zaman belki mesela bir iki ay sonra zaten e, bir üç dört tane bloğumuz bitmiş olacak. E, daha net bir şekilde görebilecekler. Mart'ın on beşi gibi Allah nasip ederse sonu gibi.
Ha, dış cepheleri de bitecek. O.
Tabii tabii diş cepheler, anahtar teslimi. İnşallah biz Allah nasip ederse iki iki buçuk ay içinde üç dört tane bloğumuzu anahtar teslim etmeyi düşünüyoruz. Hedefimiz öyle.
Ee, anahtar teslim edeceksiniz ama oturuma sanıyorum izin vermeyeceksiniz.
Yok. Yok, oturum yok.
İş tamamen bitene kadar e, peyzajıyla, havuzuyla faaliyete geçene kadar e, o müsaadeyi vermeyeceksiniz.
Bitince, bittikten sonra. Her şey. Tabii. Tabii. Ha nedir? Mesela biten bloklarda ev almıştır adam.
Ha.
Eşyasını döşeyebilir, eşyasını koyabilir. Ona bir müsaade edeceğiz ama he, yazın hazırlıklarını yapabilir.
Yaza son hazırlıklarını yapabilir.
Gelmiştir, eşyasını yerleştirip düzenini kurar. Ondan sonra tekrar e, dediğimiz gibi proje bittikten sonra e, anahtar teslim ne zaman oldu? Temmuz. Herkes oturum başlayacak.
Evet, zaten yani tapularını aldıkları için insanlar kafalarında herhangi bir soru işareti yok.
Yok, evet.
Ee, yani tapu senedi demek garanti demek.
Tabii tabii. O daire onun artık.
O daire onun demek.
Hiçbir şekilde değişmez.
Evet, e, yani o anlamda insanların içine su serpiliyor. Çünkü para yatırıyorlar, karşılığında e, hiçbir şey alamıyorlar.
Doğru.
E, işte çekler, senetler, böyle tuhaf tuhaf işler de dönüyor yani, dönmüyor değil maalesef.
Evet.
İnsanlar mağdur oluyor.
Tabii çok mağdur var. Halen daha var.
Var, var.
Olmaya da devam ediyor.
Evet, evet.
Evet.
Ee, Maalesef herkes sizin gibi öngörülü değil. Bu işi çok iyi biliyorum diye ortaya çıkan, televizyon ekranlarında insanların dakikalarını çalan insanlar da var. Bu anlamda bir sorumluluğu tam anlamıyla üzerimizde hissediyoruz. Çünkü insanlar bize inanıyorlar.
Evet.
Ee, hani Eurostar ekranında e, Şehir Mimarisi programı yıllardır devam ediyor. Ee, benim de neredeyse ikinci yılım. Yani iki yıldır sokakta karşılaştığım herkesten teşekkür alıyorum. Ben de sizden <laughs> sebepleniyorum yani bu anlamda.
Evet. Tabii bu sorumluluğu taşımak lazım İpek Hanım.
Güzel bir şey.
Şimdi mesela ben e, ilk mesela doksan sekiz konut İngiliz vatandaşlarına yönelik projemde büyük proje olarak bahsediyorum. Yani o sorumluluğu hissetmek lazım, ona göre hareket edip ona göre davranmak lazım. Şimdi mesela insanlarda şöyle bir algı oluşuyor. Çok zordur yani insan bir anda büyük paralar görüyorsunuz. Yani bu konuşulan rakamlar ufak rakamlar değil yani.
Tabii.
Ben doksan sekiz konutluk projeye başlamadan o günün şartlarında yaklaşık bir buçuk iki milyon dolarlık bir ciro yapmıştım.
Hı hı.
Sene iki bin yedi.
Hı hı.
Yaşımda o zamanlar işte yirmi dokuz otuz yaşlarındaydım. Bak iki milyon dolar daha projeye başlamadan bir ciro yapmıştım. Şimdi insan projeden satış, satış yapmak çok tehlikelidir esasında firma için, yani kendini bilmeyen adamlar için söylüyorum bunu ama.
Parayı kendinizin zannedersiniz.
Heh, insan kendini <laughs> zannediyor. Para öyle bir geliyor ki oluk gibi geliyor böyle. Yani bu rakamlar büyük rakamlar, milyon dolarlar, milyon eurolar, bunlar büyük rakamlar. Şimdi ne zaman ki siz o projeyi bitirirsiniz, anahtar teslim edersiniz, ondan sonra ne kalıyorsa odur sizin. Şimdi Gümüşevler ikiye başladık, yine proje aşamasından biz devam ediyorduk. üçe başladık, keza öyleydi. Ha proje bitti. Şimdi ne var elimizde eski projelerde? yirmi tane yer var. Bunlar bizim öz sermayemiz. Ne var? Devam eden projemiz var. Burası bitti. Elimizde ne var? Bunlar bizim öz sermayemiz. Kazancımız bunlar. İşte arazilerimiz falan. Bu sorumluluğu hissetmek lazım. Sonuçta sizde olan para sizin paranız değil.
Tabii.
Siz o projeyi bitirin, insanlara bir teslim edin, insanlar mutlu bir şekilde evlerine bir otursunlar. Ondan sonra ne kaldıysa o sizin, ona göre hareket etmeniz lazım. Var olan şu anki paraya göre hareket etmemeniz lazım.
İşte o parayı yönetmek de birikim istiyor, tecrübe istiyor, bilgi istiyor.
Zor. Tabii tabii. Esasında zor olan ne biliyor musun İpek Hanım? Para kazanmak zor değil. Paraya hakim olabilmek zor.
<laughs> Evet, çok doğru söylüyorsunuz.
Yani bu, bu paraya hakim olabilmek o ayrı bir meziyet zaten, ayrı bir sanat. Şimdi dediğimiz gibi
Gözle görülmeyen çok gider de var, değil mi?
tabii tabii. Ya hesabını bilmiyor. Ben şimdi bu ekrana ben ta e, dört buçuk yıl oldu. Yani iki bin ilk televizyona çıkışım benim ekranlara Gümüşevler iki projesiyle yedi Temmuz iki bin on.
Hı hı.
Yani dört buçuk yıl gibi bir zaman geçmiş. Yani bu zaman zarfında biz iki tane proje teslim ettik. Üçüncü projede yedi sekiz aylık sürecimiz kaldı teslim etmeye.
Bu proje devam ediyor. Nedir biz geçmişin işte vermiş olduğu bilgi birikimle devam ediyoruz. İnsanlara güzel ürünler sunuyoruz. Biz insanların zaten güvenini kazanmak çok önemlidir. Siz yaptığınız işle zaten insanların güvenini kazanıyorsunuz. Biz onlara kelimelerle anlatmıyoruz. Ya şunu şöyle yapacağız, bunu yapacağız tarzında değil. Biz yapmış olduğumuz projelerle insanlara konuşuyoruz. Biz kendi projelerimizde biz insanlara kendimizi anlattık. Her şey ortada şeffaf bir şekilde devam ediyor ki o tarihten beri. Ben şimdi o tarihten mesela karşılaştığımız çok mesela emlak programlarında karşılaştım ben. Çok müteahhitlerle karşılaştım.
Hı hı.
Şu anda mesela belki bunların sayısı yirminin üzerindedir. Ortada hiç kimse kalmadı. Birkaç tane kaldı. Yani böyle bir elin parmaklarını geçmez.
Evet.
otuz kırk tane müteahhitle karşılaştım. Şimdi bakıyorsunuz mesela projeden satıyor. E şimdi ben hesap ediyorum. Projenin maliyetinin altında yer satıyor. Yani e nasıl olacak?
Nasıl olacak? Orada bir düşünmek lazım.
He, maliyetin altında, satış rakamları maliyetin altında, bu ne demektir? Ya işi bilmiyor, ya işten çoksa ne kadar çalarsan çal.
Ya da yalan söylüyor.
Ya çalacak bir şey yok ki yani bunun, yani bir projeden ne kadar çalarsın? Normalde bir standart vardır. Ha bizim projelerimiz standartın çok üzerinde projeler yapıyoruz. Ama sonuçta inşaatın da bir standardı vardır. E bu standardı da biz biliyoruz.
Tabii.
Yani ne kadar kısarsan kıs, onun altında inme şansın yok yani.
Yok. Bir maliyet var ortada kesin.
Böyle bir maliyet ortada var. E bunu biz de biliyoruz. Bakıyoruz bu maliyetin altında satışlar yapıldığı zaman <clears throat> gelecek vaat etmiyor. Ben zaten onu görüyorum. Ben çok müşterimi ben aldırtmadım. beş altı tane firmadan alan müşterilerim vardı, ben aldırtmadım.
Sonra gelip teşekkür ettiler size değil mi?
Tabii tabii. Birkaç tanesi aldı, fazla da ısrar edemiyoruz. Ama sonra sonuç ortada.
Ah.
Yani bugün iki liralık bir malı size adam bir liraya satıyorsa bunda bir düşüneceksiniz.
Ya ya Allah korusun. Bir durup düşüneceksiniz.
Ya bu malın değeri iki liraysa bunda bir sorun var demek.
Evet.
Ha anahtar teslimidir, bitmiştir, her şey bitmiştir. Adam belki sıkışmıştır, böyle şeyler de yaşayabilir. Ha alabilirsiniz, tapunuzu alırsın, kafanız rahat eder. Zaten tapuya gittiğiniz zaman size söylüyor.
Hı hı.
Hiçbir ipotek haciz yoktur diye bunu size tapu memuru söylemek zorundadır ki söylüyor da.
Hı hı.
Ha arada belki unutmuş olabilir, o da ayrıntı, siz sorarsınız. Böyle bunlar çok nadir ama diğer türlü size proje aşamasından gelip bir malı iki liralık malı bir liraya satıyorsa burada bir sıkıntı var. Durup düşüneceksiniz. Yani bir geçmişe bakacaksınız, neler yapmış, neler etmiş, referanslarına bir bakacaksınız.
Tabii araştıracaksınız kesinlikle.
Ondan sonra hareket edeceksiniz.
Kesinlikle. Evet, şu anda ekranda GÜMÜŞEVLER dört projesinin animasyon görüntüleri dönüyor. Ha, aşağı yukarı böyle bir şey olacak. Aslında aşağı yukarı böyle bir şey olacak derken e, <laughs> uyduruyorum gerçekten.
Daha güzel olacak. <laughs>
E, daha da güzeli olacak.
Evet.
E, bugüne kadar GÜMÜŞEVLER ikide ve üçte de aynı şey oldu.
Evet.
Animasyon görüntüleri birbirini hiç tutmadı. Bunu iyi anlamda söylüyorum tabii ki.
Müşteriler bize hep öyle söylüyor. Diyor ki Menderes Bey diyor, siz diyor ekrana yansıtamıyorsunuz projeleri. Bizim diyor ekranda gördüğümüz bu işin de yüzde otuzu bile değil diyor.
<clears throat> Buraya geldiğimiz zaman bambaşka bir şeyle karşılaşıyoruz diyor. Biz de onun için diyoruz ki gelin projeleri yerinde görün. Bir bakın, bölgeye bakın, projelere bakın, <clears throat> yapmış, yapmış olduğumuz işe bakın, televizyona ne kadar bakarsanız bakın, televizyon insanı yanıltır.
Tabii.
Gelip yerinde görmek, firmayı tanımak, e, yani alacağın ürünü birebir yerinde görmek, bu bambaşka bir şey. Zaten biz zaten telefonda satış yapmıyoruz.
Bambaşka bir şey. Evet.
Gelip yerinde görüyor, o şekilde alıyor.
E öyle bir şey de olmaz zaten.
Ha, <clears throat> ondan zaten geldiği zaman sadece diyoruz kapora niyetinde. Mesela kampanyalarımız vardı. Şimdi mesela yüzde yirmi beş gibi çok ciddi bir indirimimiz vardı. Yılbaşına bitirecektik. Ay sonuna kadar, e, Ocak sonuna kadar, bu ay sonuna kadar devam ediyoruz. yüzde yirmi beş indirime devam ediyoruz.
Gelip gitmek zor, ayarlamak zor, işte izin alacak vesaire.
Ha mesela ha doğru. Mesela şu şekilde mesela biz alıyoruz sadece. Mesela ocağın sonu, Ocak ayındayız. Ocağın sonuna kadar bizim yüzde yirmi beş indirimimiz devam ediyor. Nakit indirimimiz. Örnek olarak söylüyorum.
Hı hı.
Şubat'ın yirmisinde gelecek. Biz ona diyoruz ki bir üç bin euro, beş bin euro kapara gönder, daire tipine göre üç bin ile beş bin euro arasında değişen oranlarda daire tipine göre kapara alıyoruz.
Hı hı.
Ha geldin bakıyorsun, ha beğenmedim, buyur paranız, parasını yine geri iade ediyoruz. Veya gelemedi, vazgeçti, bir sorunla karşılaştı, başka olumsuz bir şey oldu. Yine biz parasını kendi hesabına gönderiyoruz.
Hı hı. Sadece insanların ciddiyetini anlamak adına bunu yapıyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Yani kaporanızın yanma gibi bir durumu söz konusu değil.
Yok.
Hani beğenmediğiniz takdirde iade ediliyor.
Biz şu ana kadar hiç kapora yakmadık. Biz zaten onu söylüyoruz.
Evet.
Kaporanız kesintisiz olarak size iade edilir diye söylüyoruz.
Evet. Ee, şimdi GÜMÜŞEVLER dört projesi Allah nasip ederse Temmuz iki bin on beşte bitecek. E, zamanla yarışıyorsunuz ama ne yaptığınızı da çok iyi biliyorsunuz.
Evet, inşallah. Evet.
E, işler tıkır tıkır ilerliyor. E, hava şartları müsaade ettiği sürece e, zaten dış cepheler artık bitiyor. E, en zoru da oydu zaten.
Evet.
Artık içeride olmak demek, yani iç işçiliğe başlamak demek artık havayla da çok fazla bir alakamız olmaması demek. Yani yağmur yağar, şey olur, çamur olur bilmem ne, etkilemiyor.
Çok Evet, çok etkilemiyor. Çok etkilemiyor. Mesela e, şu anda mesela iki üç gün soğuklardan çalışamadılar e, dışarıda. İçeride çalışanlar oldu ama diş mesela taşeronlar çalışamaz.
Hı hı.
Zaten iki üçte iki tane tablemiz kaldı dökülmesi gereken. Bir A bloğun birinci şey, ikinci kat şey, e, ikinci katının tablesi var.
Tamam.
Bir de e, B bloğun e, ikinci kat tablesi var dökülecek olan. Şu an onlar bitiyor. Bir de iki tane üç tane çatımız var dökülecek olan. Yani kaba inşaatımız bu ay sonuna kadar tamamen bitiyor. Bloklar.
Evet, haftaya gelince göreceğiz inşallah inşaat ne aşamada.
Evet, görecekler. Evet, yeni çekimleri.
E, ben de merak ediyorum. Her hafta değişiyor çünkü. Her hafta yeni bir şey ekleniyor.
Evet.
Her hafta mutlu sona adım adım yaklaşılıyor GÜMÜŞEVLER dörtte. E, burada daire seçenekleri iki artı birden başlıyor. dört artı bire kadar çıkıyor.
Evet.
üç artı birler var. Değişik metrekarelerde var. Ve en güzel tarafı da şu anda mevcut olan, yapılmakta olan dairelerin hepsinin birebir kopyası GÜMÜŞEVLER üçte var.
Tabii, yani alacağınız ürünü bitmiş halde görebiliyorsunuz. Ama şu anda mesela alçısı falan yapıldı ya.
Aha.
<clears throat> Yani daha doğrusu tabii tabii kesinlikle yani.
Bir fikir veriyor değil mi insana?
Sadece ne olacak? İşte boyası, penceresi, kapılara takılacak yani.
Birebir fikir veriyor. Mesela tuğlalı halde e, göremiyorsunuz mesela.
Ay çok fena. <laughs> Hiç, hiç yani.
Yani size küçük geliyor. Halbuki daire çok büyük ama küçük geliyor gözünüzde. Ama o alçıyı boya yedikten sonra daha da ferahlıyor içerisi.
Evet, evet.
Şu an burada dediğiniz gibi iki artı birden dört artı bire kadar çeşitlerimiz var. iki artı bir dairelerimiz e, yetmiş bir metrekare. İki çeşit var. Biri yetmiş bir metrekare, biri seksen bir metrekare. üç artı bir dairelerimiz var. yüz yedi metrekare. Yine üç artı bir dairemiz, kral dairemiz var. yüz yirmi iki metrekare. üç artı bir dublekslerimiz var. yüz kırk beş metrekare. dört artı bir dublekslerimiz de şu anda e, orta dublekslerimiz var. Çift cepheli yüz yetmiş metrekare. Bunlar değişen oranla herkesin istediği bütçeye göre de var. Fiyatlarımız da liste fiyatlarımız yetmiş beş bin Euro'dan başlıyor. yüz otuz bin Euro'ya kadar çıkıyor. Nakit de yüzde on sekizde yüzde yirmi beş arası indirimimiz var. Dubleks dairelerin hepsinde yüzde yirmi beş indirimimiz var. Nakit fiyatlarımız da altmış bin iki yüz elli Euro'dan başlayan iki artı bir daire. Altını çiziyorum.
Ya.
Normalde e, biz bu rakama Gümüşevler üç projesinde elli beş bin Euro'ya bir artı bir daire satıyorduk.
Tabii.
Burada altmış bin iki yüz elli Euro'ya iki artı bir daire satıyoruz. Çok uygun rakamlar. Az önce dedik ya, mesela arazi sahibi olmanız size ciddi manada şirkete bir kar marjı var. E böyle büyük projelerde total çalışıyorsunuz. Biz mal alımlarında da diğer firmalara on on beş daire, yirmi daire yapan müteahhitlere göre yüzde on, yüzde on beş daha indirimle alıyoruz. Bunlar proje toplamında yüzde kırk gibi bir kar marjını bize sağlıyor. Biz de bu yüzde kırklık kar marjını işin kalitesine ve inşaatlara yansıtıyoruz.
Banyoya gel, banyoya gel. <coughs> Bunları siz seçtiniz değil mi Menderes Bey? Bayağı da uğraştınız.
Evet, biz seçtik. Evet.
Numuneler geldi gitti. O oldu, bu oldu.
Hı hı.
Hayır o renk olsun, bu renk olsun. İşte e, çıtası şu olsun. E, e, hani çok uğraştınız.
Evet.
Ben biliyorum, şahidim ya.
Çıta renginde bile bak, sadece ufak bir ayrıntı diyoruz ya, büyük paralar dönüyor. Şu sarı olan çıtayla da krom çıta arasında renk olarak ne kadar fiyat farkı var biliyor musunuz proje toplamında e, İpek Hanım?
Ne kadar?
Bir tahmin edin. Yani krom çıta var. Krom, krom renkte.
Tamam.
Bu sarı renkte, altın renginde. Aradaki e, rakam ne kadar olabilir? Çıta bu.
elli, elli bin lira. E, e, <laughs> ne bileyim hiç anlamam ya.
Ya o kadar da değil. elli, o kadar da atmayın yani. <laughs> yirmi yirmi beş bin lira gibi bir fiyat farkı var.
Yir- Ha.
Bak, ama çıtada sadece bak. Bir çıta bu.
Evet.
Aradaki bir aksesuar. Yani kromla bunun arasında olan fiyat farkı yirmi beş bin T L.
Ama ne kadar fark ediyor değil mi? Çok acayip ya.
Çok ciddi rakamlar. Mesela kapılar mesela. Bizim şu anda iç kapılarımız, kullanmış olduğumuz iç kapılarımızın perakende fiyatı sekiz yüz T L ile bin T L arasında satılıyor.
Tanesi.
Tanesi, iç kapılarımızdan bahsediyorum. Perakende fiyatı.
Ha ha.
Şimdi normalde bizim <clears throat> daha önce yapmış olduğumuz projelerde, İngilizlere yönelik yapmış olduğumuz projelerle diyoruz ya <clears throat> standart ürün. Mesela o projede doksan sekiz konutluk İngilizlere yapmış olduğumuz standart bir projeydi. Kullanmış olduğumuz iç kapının şu anda fiyatı yüz seksen T L.
E yani fark ortada şimdi.
Yani perakende fiyatı iki yüz elli T L satılan bir kapı, burada sekiz yüz bin T L arasında satılan bir kapı kullanıyoruz. Aradaki fiyat farkına bakın. Çelik kapı mesela orada kullanılan, şu anda piyasada kullanılan çelik kapı belli.
Hı hı.
Rakam olarak biz projelerde o çelik kapıyı toptan aldığımız zaman dört yüz beş yüz T L alabiliyoruz. Standarttan bahsediyorum.
Evet.
Ama bizim projede kullanmış olduğumuz kapının fiyatı iki bin lira.
Ya.
Toplu aldığımız halde üst segment bir kapı kullanıyoruz.
Ya.
Normalde perakende fiyatı iki bin yedi yüz elli T L kullanmış olduğumuz kapının.
İşte bunlar eve hep değer katan şeyler.
Tabii tabii.
Yani yarın bir gün kapınız bozulmayacak. Aa, mekanik hatalar olabilir tabii ki.
Olur, o her şeyde olur.
Ama en azından servis bulacaksınız, garanti kapsamında olacak vesaire olacak.
Kul yapısı sonuçta. Tabii.
Başınız ağrımayacak. İşte iki gün sonra çatım aktı demeyeceksiniz.
Biz projelere devam ediyoruz. Bizim mesela en büyük avantajlarımızın bir tanesi bu. Projelere devam ettiğimiz için bütün ekip bizim elimizin altında. Biz alo dediğimiz zaman hemen ekip gidiyor. Bugün örnek vereyim, sadece kendinden kaynaklı bir hata olmayabilir, olmayabilir. Mesela orada oturan ailelerden kaynaklanan da bir hata olabilir. Çocuk gidiyor kapıya mesela, iki kişi, biri arkasından koşturuyor, diğer önden gitti, kapıyı küt kapattı.
Hı hı.
O an rüzgarla beraber kapı çatlayabilir, yani şeyinden bir arıza verebilir.
Evet.
Bunu mesela siz yaptırsanız, örnek veriyorum, üç liraya yaptırırsınız ama bizim talimatımızla yapılırsa bir liraya yapılır. Biz her türlü insanların arkasındayız. Mesela kullanmış olduğumuz P V C.
Hı hı.
Bunlar bile hep üst segment ürünler. Yani insanlar biliyor kullanmış olduğu ikide de aynıyı kullandık, üçte de aynı kullandık, dörtte de aynı kullanacak. Biz sadece birkaç tane kalemde dörtte değişiklik yapıyoruz, diş cephelerde değişiklik yapıyoruz. Kalite olarak diyoruz ki GÜMÜŞEVLER üç projesinin yüzde beş, yüzde on daha üzerine çıkacağız. Ki bu zaten iki ay sonra, iki buçuk ay sonra Allah nasip ederse bloklar bitmeye başladı mı <clears throat> net bir şekilde görecekler.
İyice ortaya çıkacak. Evet, oval balkonlar var zaten şu anda da aslında <clears throat> aşağı yukarı görünüyor. Oval balkon e, diğerlerinde hep kareydi, kare balkonlardı.
Evet, dikdörtgende.
Dikdörtgendiler. E, şimdi oval balkonlar var. Daha kullanışlı olacak, daha elverişli olacak. En sevdiğim şey de, de bütün teraslarda da musluk var.
Daha da estetik oluyor. Evet.
Ne kadar ince ama ne kadar hayati bir ayrıntıdır bu.
Evet. Şimdi mesela e, bunlar hep bir maliyet hesabı sonuçta. Mesela e, bizim daha önce mesela sadece salonun önündeki teraslarda vardı e, musluğumuz. Burada ama bütün balkonlara, bütün teraslara musluk koyduk. Şimdi daire var, dört tane terası var. Mesela düblekslerimiz, dört artı bir düblekslerimiz, e, üç tane terası var.
Evet.
Dört tane terası olan düblekslerimiz bile vardı. E, ortalama üç tane terası var genelde düblekslerimizin. E, üç tane teras var. E, üst kattasınız, alt kattaki terası yıkayacaksınız, örnek olarak söylüyorum. Bunlar hep bir zahmet. Yani beş dakikalık işi bir saatte yapıyorsunuz veya on dakikalık, on beş dakikalık işi bir saatte yapıyorsunuz.
Hı hı.
Niye?
Halbuki bunun altyapısı yapılırken düşünülse.
<clears throat> İşte bunlar ama bir maliyet. Yani bir musluk deyip geçtiğiniz zaman onun tesisatıdır, işçiliğidir, musluğudur, şudur budur.
Hı hı.
Daire başına bakıyorsunuz ortalamada İşte yüz elli iki yüz lira fark ediyor.
Far ya.
E bugünü bütüne vurduğun zaman yirmi beş bin lira fark ediyor.
Bir musluk yani.
Anlatabiliyor muyum? Yani balkona koymuş olduğunuz ekstradan fazlalık bir iki tane musluk. Proje toplamında böyle rakamlar ediyor. Şimdi bunlar ama olması gereken şeyler bunlar. Diyoruz ya insanlara, biz insanların yaşantısını kolay, kolaylaştıralım istiyoruz. Burada kolaylaştırıyoruz insanların yaşantısını. Yani üç beş lira fazla harcayalım, harcayıp bunu yapabiliyorsunuz. Yani para harcamadan hiçbir şey olmuyor. Bunun altını özellikle çiziyorum.
Elektrik tesisatı çok önemli, su tesisatı çok önemli.
Tabii tabii.
Bunlar yarın bir gün iş, e, hani başınıza çok büyük belalar açabilecek e, kalemler. İyi yapılmadığı takdirde büyük sıkıntı.
Burada mesela kesinlikle. Şimdi mesela e, burada e, internet sitesinde bu Gümüşevler dördün proje fotoğrafları var.
Evet.
Şu anda da mesela çekimde inşallah önümüzdeki hafta biz buna da ayrı bir özen gösteririz. Mesela evinizde tablo çakacaksınız. Tablo almış. Bugün baktığınız zaman genelde her insan evinde bir tablo koyar. Bir şey koyar, duvarı süsler.
Tabii. Tabii.
Tablo koyacaksınız. Tabloyu koyduğunuz zaman bunun düzeni şudur. Örnek vereyim, şuradan bir buat iniyorsa, elektrik iniyorsa bunu siz yarım metre sağına soluna gelecek şekilde çiviyi çakmanız lazım onu yerleştirmek için. Şimdi bizim mesela bütün elektrik tesisatlarımız dik iner.
Hı hı.
Sağına soluna, o yarım metre sağına soluna çakabilirsiniz. Adam mesela ne yapıyor? İşçilikten kaçmak için, maliyetten kaçmak için şuradan gelecek tablo, mesela şuradan elektrik kablosunu bu şekilde indirmesi gerekiyor. Şuradan alacak, şöyle gelip böyle dik indirmesi lazım.
Hı hı.
Bunu buradan yan indirdiği zaman bu sefer siz tabloyu çaktığınız zaman direkt tesisata çakmış oluyorsunuz.
Ya. Ya.
Bunlar ama hep maliyeti düşüren şeyler ama orada yaşayan insanın yaşamını zorlaştıran şeyler, Allah korusun.
Allah korusun, ben çok kork- sudan, elektrikten yani çok korkarım.
Veya bir boğattan üç dört tane hatta sigorta vermeye kalkıyor. Bu sefer ne oluyor? Bir iki prize iki tane şey taktığınız zaman sigorta atıyor.
Ay, çamaşır makinesiyle bulaşık makinesini aynı anda çalıştıramıyorsunuz. Ne anladım ben?
Evet, sigorta atıyor.
Ne oldu? Ev aldım. Yok öyle bir şey.
Evet.
Ee, işte bunları düşünmek e, önemli.
Evet.
Hepsi birikim, deneyim istiyor.
Evet.
GÜMÜŞEVLER dört projesinde bu anlattıklarımızın hepsi çok olumlu bir şekilde, çok iyi bir şekilde yapılmaya çalışılıyor sevgili seyirciler ve iki bin on beşte e, GÜMÜŞEVLER dört projesi yeni sahiplerini bekliyor. Elinizi çabuk tutun. E, o yirmi günden az bir zamanınız var. İndirimli fırsatlarla GÜMÜŞEVLER dörtten daire sahibi olabilmek için e, arayacaksınız ve e, yerinizi ayırtacaksınız. Çok teşekkür ediyoruz Menderes Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Süremizin sonuna geldik. Ben bugün hiçbir şey anlamadım vallahi. Yayın nasıl geldi, nasıl gitti? İki saati doldurmuşuz efendim. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de sevgili izleyicilerimiz. Çünkü orada olduğunuzu ve bizleri yalnız bırakmadığınızı biliyoruz. Önümüzdeki hafta yeni çekimlerimizle inşallah e, yine huzurlarınızda olacağız. Şehir mimarisi hayallerinizin de mimarı olmaya devam edecek. Hoşça kalın.